Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Mersin'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda kafe ve restoran sektöründe faaliyetlerini sürdüren Mehmet Bey ve Semra Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Yanımda aslında harika bir baba kız var. Burayı daha yeni işletmesini devralmışlar ama tüm detaylı bilgileri hemen alacağız. Mehmet Bey, öncelikle sizleri tanımak isteriz. Bize ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Mehmet Omak. 91'den beri restoran işletmeciliğinde şef garsonluk yaptım. Ve kendi emekli olduktan sonra kendi ailem için burayı devraldım. Burayı bir balık restoranı ve kafe olaraktan çalıştırmaktayım.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Artık burası bir aile şirketi olaraktan ilerliyor. Peki Semra Hanım, sizleri de tanıyalım lütfen.
Merhaba, ben Semra Homak. Üniversite okuyorum, üniversite öğrencisiyim. Aynı zamanda da ailemle beraber kafe ve restoran işletmeciliği yapıyoruz. Yaklaşık 7-8 aydır. Şu anda güzel bir ilerleme kaydettik bu zamana kadar. Öyle devam etmesini temenni ediyoruz. <laughs>
Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Sizin deneyiminiz, kızınızın yenilikçi ve modern düşüncesiyle birlikte burası harmanlanıyor. Şu an gerçekten zaten çok güzel bir yerdeyiz aslında ama burası yeniliklere de açık bir firma zaten. Öncelikle bir faaliyetlerinizi öğrenmek isteriz. Buradaki menü içeriğimiz nedir?
Buradaki menü içeriğimiz deniz kenarı olduğu için deniz ürünleri birinci sırada geliyor. Ve 30 yıllık da bir restoranda şeflik yaptığımdan dolayı bu konuda çok emin adımlarla ilerlediğimi düşünüyorum. Günlük taze balıklarımız var. Bu konuda çok hassasım. Yani bu işi başarıyla çıkacağım inşallah. Bunun haricinde et, tavuk, ızgara çeşitleri de var. Gözleme çeşitleri de var. Kahvaltı da sunabiliyoruz. Burada açık bahçe alanda, deniz kenarında, deniz duş, deniz kenarında güzel bir çay kahve içmeye de bekliyoruz.
Semra Hanım, sizlere ulaşabilmeleri için izleyicilerimizin var mıdır bir sosyal medya hesabınız?
Tabii ki Deniz Gören Kafe Restoran olarak Instagram hesabımız mevcuttur. Orada iletişim bilgilerimiz, adresimiz de yer almaktadır. Müşterilerimiz istedikleri zaman bize ulaşım sağlayabilirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılarınızın devamını diliyoruz ama ileriye yönelik de bir projemiz var aslında. Kısaca bir ondan da bahsetmenizi isterim.
Yani ileriye dönük projemiz burada her türlü imkanları sunduğumuz zaman öncelikle deniz kenarında her türlü duş, bu bütün imkanları sağlamak için burada günlük teknelerden balıkları aldığımızı ve dışarıya da balık servisi yaptığımızı, bütün hizmetleri sunacağımızı düşünerek biz bu yola çıktık zaten.
Zaten dekorasyonumuz da aydan aya güçlenerek ve gelişerek devam edecek. Peki tekrardan çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.